Herkese merhaba değerli takipçilerim. Superliga Panorama'nın dokuzuncu bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümümüzde Romanya Süper Ligi'nde yirmi beşinci hafta maçlarını konuşacağız. Ama öncesinde geçtiğimiz hafta Merkez Üssü Kahramanmaraş Pazarcık'ta meydana gelen yedi nokta altı ve hemen dokuz saat sonra Elbistan'da meydana gelen yedi nokta yedilik deprem felaketinde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, milletimize ve sevenlerine başsağlığı dileyerek programımıza başlıyoruz. Romanya Ligi'nde yirmi beşinci hafta maçları oynandı. Bu hafta bazı gelişmeler oldu, puan kayıpları yaşandı. Hepsini değerlendireceğiz. Hemen başlayalım. Universitatea Cluj iki, C S M Mioveni iki. C S M Mioveni maça iyi başladı. Ne oluyor lan? C S M Mioveni maça iyi başladı. üçüncü dakikada Bogdan Rusu'nun golüyle öne geçtiler. yirmi altıda Ben Şayip farkı ikiye çıkardı. Ayrıca Ben Şayip gol sevincinde Pray for Turkey diyerek ülkemizdeki depremzedelere destek oldu. Hemen ardından Thiam kırk birde Universitatea Cluj'a farkı bire indiren golü attı. Ispas'ta yetmiş birde durumu iki ikiye getirerek maçın skorunu tayin etti. C S M Mioveni hakkında birkaç yorum yapmak istiyorum. Bu sene üç teknik direktör birden değiştirdiler. Devre arasında transferler yaptı. Nicolae Dica'yı takımın başına getirdi. Eski F C S B teknik direktörü Nicolae Dica yönetiminde C S M Mioveni çıkışa geçti. Son beş maçta dokuz puan topladı. Bu tabii ki küme düşme playoff'una kalmasını kesinleştirdi. Küme düşme playoff'undalar. Zaten ligin son sırasındalar ama bir umut belki Mioveni Lig'de kalabilir. Universitatea Cluj oynadığı son üç maçta iki puan kazandı. Onlar için durum iyiye gitmiyor diyelim. Rapid Bükreş bir, F C Craiova bin dokuz yüz kırk sekiz iki. Bauza'nın kırk beşinci saniyede attığı golle F C Craiova bin dokuz yüz kırk sekiz öne geçti. Bahasa farkı ikiye çıkardı elli yedide. Jakob seksen yedide Rapid Bükreş'e umut oldu ama bu sonuç yeterli olmadı. Rapid Bükreş bu maçı kaybederek şampiyonluk yarışında önemli bir yara aldı. F C Craiova bin dokuz yüz kırk sekiz oynadığı son altı maçı kazandı ve neredeyse şampiyonluk playoff'una yaklaştı. Önündeki rakipler Şepşo S K ve Petrolül.
F C Craiova bin dokuz yüz kırk sekiz Sepsi S K maçı ırkçı söylemler nedeniyle yarıda kalmıştı. Onunla ilgili de karar Romanya Futbol Federasyonu tarafından bekleniyor. Nicolo Napoli takıma olumlu bir hava yansıttı. Göndermeleri hataydı. İnşallah kalır diyelim. U T Arad üç, F C Botoşan bir. Bu haftanın en flash skorlarından birisiydi bu. Milošević iki golle maçın yıldızı oldu. dört ve on birinci dakikalarda takımını öne geçirdi. Roman Botoşan'da farkı bire indirse de kırk beş artı ikide Rareş Pop takımına galibiyeti getirdi. U T Arad Laszlo Balint yönetimindeki ilk galibiyetini aldı. on dört maç sonra galip geldiler. Bu da ayrı bir parantez. F C Botoşan'ın üç maçlık galibiyet serisi sona erdi. Flavius Stoican döneminde son üç maçını kazanmışlardı. Universitatea Craiova iki, C F R Cluj sıfır. Andrei Ivan attığı iki golle galibiyeti takımına getirdi. Universitatea Craiova son beş maçta üç galibiyet iki mağlubiyet aldı. C F R Cluj'da bir düşüş hakim. Son iki maçını kaybettiler. Bu hafta da puan kaybederek zirve yarışında önemli bir yara aldılar. F C Argeș sıfır, Farul Constanța sıfır. Farul Constanța için kötü oldu bu. C F R Cluj'un maç kaybettiği haftada puan kazanıp lider olarak farkı açabilirdi ama bu fırsatı tepti. F C Argeș'in durumu iyi değil. Bu sene maksimum düşme playoff'unun en öne çıkan adayları, düşmezler ama ligde kalırlar. F C Voluntari bir, F C S B iki. E, Cuma F C S B'ye galibiyeti getirdi. Son iki maçını kazandılar. C F R Cluj'u yenmişlerdi. F C Voluntari oynadığı son beş maçı kazanamadı. Voluntari'nin tek golünü doksanıncı dakikada Marcelo Lopez attı. Bu da galibiyete yeterli olamadı. Sepsi S K iki, Chindia Târgoviște iki, Cooper Chindia Târgoviște'yi öne geçiren golü attı. kırk dörtte Ahmetov farkı ikiye çıkarttı. kırk beş artı üçte Rondon Sepsi S K'ya farkı bire indirten golü attı. İlk yarı iki bir bitti. Safranko'nun ikinci yarıda attığı golle maç berabere bitti. Sepsi S K son iki maçta iki puan aldı. dört puan kaybetti. Bu çok önemli. Şampiyonluk playoff'unda yer alabilmesi için en önemli rakiplerinden biri F C Craiova bin dokuz yüz kırk sekiz ve Petrolul Ploiești. İlerleyen haftalar neler gösterecek bilmiyoruz ama Süper Liga'da ligin bitimine beş hafta kaldı. Mart'ın ikinci haftasından itibaren Süper Liga'da normal sezon bitecek ve playoff etabı başlayacak. Süper Liga'da Diyelim Chindia Târgoviște son dört maçta sekiz puan topladı. Zaten önceki bölümlerde de söylediğimiz gibi Anton Petrea'nın takıma gelişiyle Chindia Târgoviște olumlu bir hava yakaladı. Bazen maç kaybettiler ama şu anda gene iyi gidiyorlar. İyi performans sergiliyorlar ve bu sene de ligde kalırlar. Artık Târgovişte'de de maç oynarlar. Maçlarını iki sezondur Plo-, ligde, lige çıktıklarından beri Ploiești'de oynuyorlar. İlie Oana stadında. Dedik. Petrolul Ploiești iki, F C Hermannstadt sıfır, Jair ve Robison'un golleriyle Petrolul kazandı. Petrolul Ploiești Nicolae Constantin'i takımdan gönderdi. Florin Pârvu yönetimindeki ilk galibiyetini aldı. beş maç sonra kazandılar. Bu Petrol için önemli. F C Hermannstadt son dört maçını kazanamadı. üç mağlubiyet, bir beraberlik. İlk yarıyı ilki önemli galibiyetle tamamlamışlardı C F R Cluj ve Farul Constanța. Fakat devre arasında Romanya Futbol Federasyonu Hermannstadt'a eksi dokuz puan ceza kesti. Şu an Hermannstadt ligin on üçüncü sırasında, düşme playoff'unda. Onlar için iyi başlamıştı sezon. Şu an kötü giden bir grafik var. Marius Maldaraşanu'nun durumu ne kadar idare edeceği de tartışmalı. Maldaraşanu gider mi gitmez mi ilerleyen maçlar gösterecek. yirmi beşinci hafta maçlarını aktardık. Şimdi ise puan durumuna geçelim. Farul Constanța elli iki puanla lider. Universitatea Craiova'yı yendikten sonra liderlik koltuğunu geri almışlardı. C F R Cluj elli puanla ikinci sırada yer alıyor. Şampiyonluk yarışında hala ben de varım diyor. Ama avantaj olarak Farul Constanța C F R Cluj'dan biraz daha üstün puan bakımından. iki puan farklılık bir yarış sezon sonuna kadar gidecek ki sezon bittikten sonra da e, puanlar yarıya inecek. Ondan sonra belki de bütün takımların bile şampiyon olma ihtimali olabilir. F C S B kırk yedi puanla üçüncü. Rapid Bükreş kırk beş puanla dördüncü. Universitatea Craiova beşinci sırada kırk dört puanı var. Onlar da şampiyonluk yarışına dahil olabilir. Bunu göreceğiz. Şepşu S K otuz dört puanla altıncı. Daha önce de bahsettiğimiz gibi iki rakibi var demiştim. Araya belki de F C Botoşan'ı da ekleyebiliriz. Bu sene iyi başladılar, sonra tökezlediler. Şimdi yeniden bir toparlanma sürecindeler. Petrolul Ploiești otuz üç puanla yedinci. otuz puanlı iki takım var. F C Craiova bin dokuz yüz kırk sekiz sekizinci. F C Botoşan dokuzuncu. Chindia Târgoviște onuncu sırada, puanı yirmi dokuz. yirmi altı puanlı iki takım var. F C Voluntar on birinci. F C Argeș on ikinci. F C Hermannstadt yirmi beş puanla on üçüncü sırada. Orada eksi dokuz art dokuz puan eklersek otuz dört puan olacaktı. Şu an yirmi beş puanla on üçüncü sıradalar. Bu ağır bir Ceza oldu Hermannstadt'a. Universitatea Cluj yirmi dört puanla on dördüncü. U T Arad yirmi üç puanla on beşinci ve on yedi puanlı C S Mioveni de ligin son sırasında yer alıyor. Gol krallığına geçelim. Marko Dugan gol krallığında bir değişiklik var değerli izleyenler. Rapid Bükreş'in Hırvat golcüsü Marko Dugancic on beş golle ilk sırada. F C S B'nin İtalyan golcüsü Andrea Compagno on dördün, on dört golle ikinci sırada. on gollü üç oyuncu var. Farul Constanța forması giyen Denis Alibek üçüncü. Darmstadt forması giyen Paraskiv dördüncü. Sebastian Maylat F C Botoşan oyuncusu, o da beşinci sırada yer alıyor. Arkada da Garita var. Diyelim ve Superliga Panorama'nın dokuzuncu bölümünü noktalayalım. Haftaya bir aksilik olmazsa onuncu bölümü çekeceğiz. Pazar Bükreş Merkez yayında olacak. Perşembe günü de Avrupa Merkezi çekeceğiz. Çünkü Perşembe yani yarın C F R Cluj UEFA Avrupa Konferans Ligi playoff turunda Lazio ile oynayacak. Diyelim, noktalayalım ve ayrıca da teşekkür etmek istiyorum. Süper Liga'da gerekse depremde depremzedelere yardım sağlayan, geçmiş olsun Türkiye tişörtüyle çıkan Farul Constanța'ya, ülkemiz için bağış yapan Gheorghe Hagi ve Popescu'ya, gol sevincinde Pray for Turkey diyen C S Mioveni oyuncusu Ben Şaib'e, yardım kampanyası başlatan Universitatea Craiova'da, Craiova takımlarına da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Desteğiniz için minnettarız. Aynısını inşallah Adrian Ilie ve Marius Maldaraşanu gibi ülkemizde oynayan diğer Rumen oyunculardan da Moruțan olsun, Cicâldău olsun, Şumudica olsun, Torje olsun, hepsinden de Türkiye için yardımlarını bekliyoruz diyelim ve bitiriyoruz. Haftaya onuncu bölümle karşınızda olacağız. Hoşçakalın.